Sessiz olalım. Sayın Genel Müdürüm, değerli okul müdürlerim, sevgili öğretmen arkadaşlarım, kıymetli öğrenciler ve saygıdeğer veliler. Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan üçüncü yılını kutlamak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Sizleri Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Bugün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişini doksan üçüncü yıl dönümünü kutluyoruz. Bugün Atatürk'ün bize verdiği en güzel hediyeye sahip çıkmaya çabalıyoruz. yirmi dokuz Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımın başladığı gündür. Biz Cumhuriyet'te buluşuyor, onunla yaşıyoruz. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıp yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde de Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun olan idare Cumhuriyet İdaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Cumhuriyetin en büyük erdemi Türk toplumunu ulus olma bilincine kavuşturması ve bireyi yurttaş konumuna yükseltmesidir. Ulusumuz, Cumhuriyetle birlikte ulusal bir devletin onurlu, özgürce düşünebilen ve eşit haklara sahip yurttaşları haline gelmiş, devletin tek ve gerçek sahibi olmuştur. Hak ve hürriyetlerden yoksun toplumların ayakta kalmaları ve yaşamaları mümkün değildir. Bu nedenle bizlere ve gelecek nesillere düşen en önemli görev, Türkiye Cumhuriyeti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü savunmak, Atatürk ilke ve inkılaplarını koruyup kollamak, iç ve dış tehditlere karşı duyarlı olmaktır. Atatürk diyor ki, gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil ve istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Drama stasyonunu yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte drama öğretmenimiz ve müzik öğretmenlerimizin hazırladığı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı gösterisini hep birlikte izliyoruz.
İkinci Meşrutiyet iktidarından altı yıl sonra bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlamıştır. Dört yıl süren savaş, İttifak Devletleri Birliği Osmanlı İmparatorluğu'nun birlik sınırlarıyla sonuçlanmış ve Osmanlı toprakları İngiltere, Fransa, Yunanistan ve İtalya gibi devletler, devletler tarafından işgal edilmeye başlanmıştır.
Yirminci yüzyıl, haritaların değiştiği, koşanların uçtuğu, duranların düştüğü yüzyıl ve adı hasta adama çıkmış Osmanlı.
İlk Dünya Savaşı bir son bulmuştu. Osmanlı ordusu hep dağılmıştı. Kimi şehit, kimi gazi olmuştu. Ocakta küllenmiş korku milleti.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olmayan aldı.
Dökün, yapraklarınızı dağlarım dökün. Akın, yas yas sularım akın. Bükün, boynunuzu bayraklar bükün. Bir alınmaz kalem vardı, yıkıldı.
Kara haber, tipi gibi eser savrulur. Bir yanardağ gibi içim kavrulur. Vatanın kaderi bende yoğrulur. Yas olup yaş olup gözden döküldü.
Asker rahat! Kasım bin dokuz yüz on sekiz. İstanbul işgal ediliyor. Emperyalist devletler dünyayı paylaşamayınca Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında olup karşılarına aldılar. İngiltere, Fransa, Rusya ve İtalya'ya yenilince Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladı.
Orduyu dağıttılar. Silahları toplayıp donanmayı etkisiz hale getirdiler. Üstelik haberleşme sistemi ve demiryollarımız da artık yoktu.
Anadolu düşmanla dolu, vatan inliyordu. Biri vardı ucundan tutmuşurdu, nabzını dinliyordu.
Bu altın bakışlı bir kumandan, ateşten ve kandan yılmaz bir erdi. Atıldı aslan gibi, haykırdı diyara, Türk esir olmaz.
Doğudan çıkan biz, batıda yine biz. Nerede olursak olalım kendimizi biliriz. Başında kıvırcık tülü siyah kalpağı, toz içinde çizmeleri. En önde Mustafa Kemal, gök mavisi gözleri, Dudağında bir milletin kaderi.
Ordular, ilk adımımız Akdeniz'de, ileri!
Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Yürü bu yol şeref zafer yolu, karşında bekliyor seni tam yeri. Yürü atıl devir karanlığı, durma yürü haydi ileri. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Varsın gel desin sana yeşil gölgeli çamlar, ninni fısıldayan dereler, şen nameler gülen bir bahar. Hayır sakın yolunda kalma sen, dağları yıkan gücünle sars her yeri. Atam diyor öğüt çalış güven, durma yürü haydi ileri. Hayır sakın yolunda kalma sen, dağları yıkan gücünle sars her yeri. Atam diyor öğüt çalış güven, durma yürü haydi ileri.